Bengül Hocam, buyurun.
Öncelikle herkese selamun aleyküm diyorum. Teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Buhari arkadaşımıza rahmetli Hüsamettin Hoca'nın adını anarak başladığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Onun öğrencisi olarak. En son o burada konuşmuştu ve salonu titretmişti diye hatırlıyorum. Allah rahmet eylesin hem Said Halim Paşa'ya hem ona. Ben bugün uzun uzun işte Said Halim Paşa'nın söylediği şeyleri veya fikirlerini anlatmak yerine bazı tespitlerde bulunmak istiyorum. Herhalde nispeten daha kısa bir konuşma olacak o yüzden bu. Said Halim Paşa'yı daha çok İslamcı diye anıyorlar. Haklı yönleri var İslamcı diye anmalarının. Ama ben daha çok muhafazakar tarafına bugün biraz dikkat çekmek istiyorum. Bunun en önemli sebeplerinden birisi özellikle Buhranlarımız eserinin, Said Halim Paşa'nın Buhranlarımız eserinin klasik muhafazakarlığının temel temalarını tamamen içermesidir incelediğim kadarıyla. İkinci olarak da Vahdettin Bey'in söylediği İslamcılığa eyvallah diyorum. O daha geniş ve Said Halim Paşa'ya göre tarif etti ama bugünkü anlaşılan anlamıyla İslamcılıkla Said Halim Paşa'yı anlamanın daha sınırlı olacağını düşünüyorum. Çünkü mesela Müslümansam niye İslamcı olayım? Veya Kürtsem niye Kürtçü olayım? Yani sahip olduğum bir şeyi niye olayım? Böyle bir soru sormamız gerektiğini düşünüyorum. Bu açıdan sınırlayıcı olduğunu düşünüyorum. Muhafazakarlık kavramı da tabii ki sosyal bilimlerin çok bize sunduğu bir kavram. Bunu da eleştirebiliriz ve tırnak içine alabiliriz, almalıyız. Ama şunu söylemek lazım. Bir muhafazakar ontolojik olarak muhafazakar olabilirken bir İslamcı ontolojik olarak var olamaz, İslamcı olamaz. Dolayısıyla bu farkı da gözetmemiz gerekir. Sosyal bilimciler genelde kavramlarını topluma dayatırlar ama halk her zaman kendisini Müslüman görür. Şucu veya bucu değil, Müslüman görür. Bence doğru tarif de halkın kendisinin yaptığı tariftir. Sosyal bilimciler kendi anlam dünyalarını topluma dikte ederler. Halbuki toplumun da kendi anlam dünyası var. Bunu görmezden gelemeyiz.
Buna şimdi sosyal bilimlerde hermenötik ya da çifte hermenötik diyorlar. Yorum, yani çifte bir yorum, hem araştırmacının yorumu hem toplumun kendi yorumu. Bu yorumlar bazen çatışabilirler. Benim kavramım da tabii bunları dikkate alarak benim söylediğimi bilmenizi isterim. Ama yine de genel olarak baktığımızda Said Halim Paşa'nın mesela teknik bilgiye, soyut akılcı bilgiye karşı, rasyonel bilgiye karşı tecrübi bilgiyi savunması, yeniliğe karşı, radikal yeniliğe karşı daha tereddütlü davranması, devrimlere karşı reformu savunur olması, geleneğe vurgusu, dine vurgusu, ahlaka vurgusu, otoriteye olan saygıya vurgusu, eşitlikçiliği ciddi bir şekilde eleştirmesi. Bütün bunları yani klasik muhafazakarlığın ana temaları olarak değerlendirebiliriz ve böyle okuyabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi tabii benim bu konuşmamın sosyolojik, entelektüel tarafı. Bir de Bengül Güngörmez olarak birkaç şey söylemek istiyorum. İsterseniz bunu siyasi değerlendirme olarak kabul edebilirsiniz veya başka türlü. Bana göre Türkiye'de muhafazakarlar iki tane önemli şeyi bize miras bıraktılar. Şimdi şunu söylemeliyiz öncelikle, yakın dönem siyasi tarihimize baktığımızda poetik olan politik olanı belirledi. Yani şu demek bu, muhafazakar entelektüeller, bunların içinde şairler var, yazarlar var, sayamadığım romancılar var, sayamadığım kadar çok kişi var. Bunların yarattığı bir entelektüel atmosfer ve ürettikleriyle birlikte Türkiye'de şu an iktidarda olan kuşaklar Kemalist sol ideolojiye direndiler. Dolayısıyla periferiden merkeze doğru bu Kemalizmin Jakobenizmine karşı direnerek vardılar, geldiler. Bütün bu yürüyüşe teorik bir arka plan eşlik etti tabii ki. Yani bu sözünü ettiğimiz çok sayıda yazarın yazdıkları, çizdikleri eşlik etti. Bunlar çok önemli şeylerdi. Çünkü inanılmaz bir değişim ve dönüşüm süreci geçirdi Türkiye. Hem toplumsal olarak maddi kültürde bir değişiklik oldu, hem entelektüel kültürde bir değişiklik oldu, hem de muhafazakarların kendileri değiştiler, dönüştüler. Şimdi En önemli şeylerden birisi de muhafazakarların kamusal alana daha fazla girmeleri ve etkili hale gelmeleridir diyebiliriz. Muhafazakar düşünürler veya entelektüeller veya geçmişin Said Halim Paşa gibi muhafazakar figürleri bize neyi bıraktı? İki tane şeyi bıraktı bence. Bir, düşünmek, düşünce. İkincisi de vatan. Başka çok şey var ama ben bu ikisinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Düşünme konusunda birkaç kelam edeyim izin verirseniz. Benim çalıştığım bir filozof var, Eric Voegelin şöyle der. Sorgulamak inancın özüdür. Ve bir sözünde de şöyle söylüyor. İman etmeyen düşünemez. Başka bir düşünür olan Heidegger, hatta şunu söyleyebilirim, Batı'nın düşünememekten muzdarip olduğunu söyleyen bir düşünür olarak Heidegger, düşünmek şükretmektir diyor. Bunlardan da yola çıkarak söyleyebilirim ki, Türkiye'de sol ve Kemalist ideolojiye gömülü olanlar, yani bir sistem içerisinde düşünenler düşünemediler. Onlar iktidarlarının nimetlerinden yararlanırken bir yandan, bir yandan da düşünmek ve kendilerini çağa uydurmak yerine baskı yoluyla var olmaya devam ettiler. Yani o iktidarda kalmaya çalıştılar. Bunun en önemli sebebi bir sistem içerisindeki düşünmenin mümkün olmayışıdır. Yani bir ideoloji içinde düşünürseniz düşünemezsiniz. Çünkü düşünmek bir sistemin ya da ideolojinin temel prensiplerini sorgulamayı gerektirir. Bir sosyalist, sosyalizmin temel prensiplerini sorgulayamaz. O zaman sosyalist olamaz. Bir Kemalist de aynı şekilde. Dolayısıyla ideolojiler düşünmenin önündeki en büyük engellerdir. Düşünmek için aşkın olana açıklık gerekir. Düşünmek için belirsiz olana açıklık gerekir. Düşünmek için ideolojinin ötesine bakmak gerekir veya temel prensiplerini sorgulamak gerekir. Bu yüzden aşkınlığa açık olanlar, belirsizliğe açık olanlar daha iyi düşünürler. Şimdi bugün geldiğimiz noktada muhafazakarlar düşünüyor mu? Bir soru. Ben buna cevap veremem. Ama gözlemlediğim bazı şeyleri söyleyebilirim. Düşünüyorlar ama bence entelektüel ceplerinin düşündüğü kadar düşünmüyorlar. Çünkü bugün teknolojiye faydacı bir bağımlılık geliştirdik ve kompütürün önünde düşünmek mümkün değildir arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, sabahtan akşama üniversitelere bakıyorum, sürekli dijitalleşiyor, işte sürekli kompütürün önündeyiz ama ne okuyoruz mesela? Ne okuyabiliyoruz? Düşünmek için okumak gerekir.
Düşünmek için kompütürün önünden, bitirmek üzereyim. Kompütürün önünden ayrılmak gerekir. Şunu söylemeliyim, bir düşünür şöyle demiş. Düşünmek için elektriklerin kesilmesi gerekir çağımızda. Kompütür bozulduğunda, kompütürünüz bozulduğunda düşünürsünüz. Bunu şununla karşılaştırmanızı dilerim. Lenin şöyle diyordu, SSCB çökmeyecek, SSBC muzaffer olacak. Her yeri elektrikle donattığımızda SSCB muzaffer olacak. Ama ne oldu? SSCB çöktü. Demek ki bizim düşünen insana ihtiyacımız var. Teknoloji bağımlısı bir topluma değil. Şuna karşı çıkmıyorum. Yani teknofest gençliği olmalıdır. Eyvallah, buna ihtiyacımız var. Teknolojiyi öğrenmeliyiz, kullanmalıyız, üretmeliyiz. Buna diyeceğim yok. Benim söylediğim şey bu değil. Benim söylediğim şey şu: teknofest gençliği olmalıdır ama teknoloji yaşam tarzlarımızda eğer değiştiriyorsa, kendi yaşam tarzımızı dönüştürüyorsa ve kendisini dayatıyorsa bunu eleştiren bir kuşağa da ihtiyacımız vardır. Yani bizim yetiştirmemiz gereken hem teknofest gençliğidir, hem bunu eleştiren kuşaklardır. Veya azınlık bir entelektüel kesimdir diyebilirim. Son olarak fazla konuşmama vakit yokmuş. Şöyle söyleyeyim, vatanı söylemeliyim. Vatan, Said Halim Paşa'nın uğruna şehit olduğu vatan. Hüsamettin Hoca'nın söylediği bir şey var. Şunu söylüyordu. Diyordu ki, İmparatorluğun acısını duyanlar muhafazakarlardır. Buhari hocam söyledi. İmparatorluğun acısını duyanlar, vatanı kaybetmenin acısını duyanlar. Biz bu acıyı yeni kuşaklara devretmezsek çok büyük bir problemimiz var demektir. Şimdi Cumhurbaşkanımız bu şöyle bir şey yapıyor. Hüsamettin Hoca'nın söylediği şeyi yapıyor. İmparatorluğun kapanmış defterlerini açıyor. Yani bu kaybın defterlerini açıyor. İşte Libya'da açıyor, başka yerlerde açıyor, Yunanistan'da açıyor, orada burada. Bu çok iyi bir şey. Ama o açıyor. Ondan sonraki gelen kuşaklar eğer bu defteri açmaya devam etmezlerse çok büyük bir sorun yaşayacağız demektir. Çünkü o zaman vatanın kaybından duyulan acıyı onlar hissetmeyecek demektirler. Bugün işte ülkemizden kaçalım, dolar şu kadar oldu, işte yurt dışına gidelim, orada daha güzel yaşayalım şeklinde bir algı ile gençler maalesef bu fikirlerden oldukça uzaklaşıyor. Bana göre en önemli şeylerden birisi şudur: Türkiye artık resmi ideolojinin dar elbisesine sığmamaktadır. Bu elbiseyi çıkartmak zorundadır.
Politikalıcılarımız bu defteri, kapanmış defteri açıyorlar, açmak zorundalar. Onlar kısmen küresel yeni dünya düzenine hazırlanıyorlar belki ama akademilerimiz, başka kurumlarımız henüz buna hazırlık yapmıyor. Entelektüellerimiz hele hiç hazırlık yapmıyor. Bizim bu defteri açmak için hazırlıklar yapmamız lazım. Türkiye'nin Osmanlı'nın dünyada oynadığı role talip olabilmesi için bütün bunları vatan duygusuyla birlikte göz önüne almak gerekiyor. Sizi yordum, teşekkür ederim.